Türkiye, Türkiye, Bulgaristan, Bulgaristan. Yunanistan, Bulgaristan. Sırbistan, Sırbistan. Karada, Bosna Hersek, Bosna -Hersek, Pırbatistan, Pırbatistan, Makedonya, Makedonya Slover. Slovenya, Slover. Romanya, Slovakya, Slovakya. Macaristan, Moldova, Ukrayna, Azerbaycan, Gürcistan, Ermenistan, Güney Kıbrıs, Kuzey Kıbrıs, Rusya'nın güney toprakları, Polonya, İtalya'nın güney doğu kıyıları, Arnavutluk, Belarus, Litvanya. Letonya. Kosova. Vojvodina. Irak. Irak. Suriye. Suriye. İsrail. İsrail. Filistin. Filistin. Ürdün. Ürdün. Suudi Arabistan, Suudi Arabistan Yemen Yemen Umman Birleşik Arap Emirlikleri Katar Katar Bahreyn Bahreyn Kuveyt İran'ın batı toprakları Lübnan, Lübnan, Lübnan Mısır, Mısır, Mısır Libya Büyü. Tunus Cezayir Sudan Eritre Cibuti Somali Kenya sahilleri Tanzanya sahilleri Cadın kuzey bölgeleri Nijerin bir kısmı Mozambik'in kuzey toprakları Pas Batı Sahra Buritania Mali Senegal Gambia Gine Bissau Gine Etiyopya'nın bir kısmı